Herkese merhaba. Bu videomuzda basit bir şekilde herhangi bir program, uygulama veya eklenti kullanmadan bir PDF dosyasından nasıl sayfaları sileceğimizi göstereceğim. Bunun için sadece Google Chrome tarayıcısına ihtiyacımız var. Benim elimde örnek bir PDF dosyam var. 15 sayfadan oluşuyor. Hemen bunu sol üst kısımdan anlayabiliyorum. Bunun 4. 10. ve 15. yani son sayfasını silmek istiyorum. Bunu nasıl yapacağım? Bunun için hemen Google Chrome tarayıcısını açın şu şekilde. Ardından PDF dosyanızı sürükleyip taşıyarak Google Chrome tarayıcısına bırakın. Bu şekilde Google Chrome tarayıcısına PDF dosyanız taşınmış olacak. Şimdi sayfamızı tam ekran yaptım. Hemen sağ üst kısımda, aynı zamanda sol üst kısımda da olabilir bu. Yazıcı simgesine klikleyin. Karşımıza böyle bir pencere gelecek. Buraya aynı zamanda Windows P tuşuna basarak da ulaşabilirsiniz. Ardından hedef kısmına gelin. Hedef kısmında sizin yazıcınız seçili olabilir. Buradan PDF olarak kaydet seçeneğini seçili hale getirin. Ardından sayfalar kısmına gelin. Buradan özel kısmını, özel seçeneğini seçili hale getirin. Şimdi ne demiştim? 4. 10. ve son sayfa olan 15. sayfayı ben PDF dosyamdan çıkartmak istiyorum. Bunun için 1-3 virgül yazıyorum. Yani 1'den 3'e kadar olan sayfalar. Ardından 4. sayfayı silecektim. 5'ten tire 9. sayfaya kadar. Çünkü 10. sayfayı da yazdırmayacağım. Virgül. Ve 11. sayfadan kaça kadar? 14. sayfaya kadar. Çünkü 15. sayfada yazdırmayacağım. 11-14 yazıyorum ve en sonunda virgül koymuyorum. Bu şekilde bırakıyorum ve kaydet diyorum. Şimdi eski PDF dosyamla karışmaması için ismini değiştiriyorum. Siz de kendinize göre herhangi bir isim verebilirsiniz. Microsoft 2 yaptım ve kaydet diyorum. Evet. Şimdi masaüstünde kontrol ediyorum. Masa üstüne kaydedildi. Microsoft 2 şeklinde kaydetmiş oldum. Şimdi klikliyorum ve kontrol edelim. Dördüncü sayfayı silmiştim. Hemen bakalım. Üçüncü sayfadan sonra 5. sayfanın gelmesi gerekiyor. Evet, 4. sayfa silinmiş. Şimdi 10. sayfayı kontrol edelim. 9. sayfadan sonra 11. sayfanın gelmiş olması gerekiyor. Evet. Ve şimdi son sayfaya bakalım. Son sayfaya baktığımda 14. sayfa görülüyor. Yani 15. sayfam da silinmiş oldu. Bu şekilde herhangi bir program kullanmadan PDF dosyalarınızdan sayfaları silebiliyorsunuz. Benim anlatacaklarım bu kadar. Herhangi bir sorunuz varsa yorum kısmından bana sorabilirsiniz. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.